Ve iki takıma da başarılar diliyoruz. Şu an iki takımımız ilk mücadelelerinde ve entry ABC haritasında Loversrock'tan geldi.
İki smoke oynuyorlar lan Sami. Bir smoke kaldı.
<laughs>
Böylelikle Alorante
<laughs>
Yani tek yeter ya.
olmayacak.
Enough değil mi tek buraya?
Oyunun bu roundunda geri kalan
Ben de anlamadım. Niye iki aldılar?
Çok erken bir kayıp.
bölümünde.
Yani smoke'lardan bir tanesi gitti ki Brim.
Ya site'lar arası çok uzak. Astra... Niye Astra yok lan?
Oy
Ben Astra
Oo, bu arada
oy oy oy.
oynuyorum.
Loversrock'la beraber Rose tam bir dönüşüm, tam bir silah ve
Dur lan haklı çocuklar.
Oy.
Loversrock.
Marshall.
Bak Lovers Rock'ta bir huy var.
Herkesi vuruyor şu anda. Canı gitmedi.
İlk map'te impact veremediyse ikinci map'te garanti impact yapıyor. Bak impact map'i bu Lovers Rock'ın. İzle, otur izle.
Cupid. O da kamerayla
Ben 5
Hala smoke duruyor
beraber.
enter yazdım Ferit kafadan.
belki endişelendim.
Minimum.
Lovers'lara şuna.
Minimum en kötü.
İhtiyaç yok bile smoke zaten.
5 entry beni koy, ben 5 entry alırım zaten oğlum.
Tek derdimiz smoke
Hala smoke var.
<laughs>
Abartma.
değil orada. Cupid kendine bir tane one way smoke bırakmaya çalıştı.
Ali Kuletaş 21. ayın kutlu olsun.
Arkasından gelen Larok'a bir headshot ama Loversrock tabanca roundundan
Teşekkür ederim. Çok iyi oğlum.
Ninja. Loversrock Rifle oynayacak. Rose Guardian aldı. Larok önde bir tane kill.
çok rahat.
İyisin lan Larok.
Larok'tan harika bir vuruş bu arada.
Entry mi geldi?
Sinek yine ilk roundunda enter vererek başlamış oldu.
Tutamadım.
Bir bonus aslında ve yakına gelecekler.
Böyle bir dakika şey edeceğim mi abi?
Tutturma mükemmel sonuç çıkarmış olabilir.
1.24, 1.23, 1.22.
TP bir şekilde geliyor burada ve Lloyd da karşı hamlede bulunuyor.
Evet doğruyuz.
Larok
Oo.
Oğlum makinayız lan, makinayız lan.
yakında bu sefer Spektre gibi gelişti yine pistolde olduğu gibi sadece bir oyuncu kaybıyla
Tamam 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 tamam.
Müthiş girdik gene map'e ya.
BBL bu roundu da kazandı.
Aferin oğlum, aferin.
Çok rahat.
Ama var bu arada. Yani KAY/O'nun olduğu setup'ta bir tane pop flash çıkar o main'e.
25 dakika. 25 dakikada biter mi ya?
Çünkü hani yakında kimse var mı?
Ya böyle devam ederse evet.
Ya da bir drone çıkar. Teo ile beraber bir yakında bakar. Yani çok rahat enter oldu gerçekten. Şimdi Larok bir tane headshot'la beraber skorlarına devam ediyor.
Larok. Larok! Ne yapıyor?
Dangerous'u da yaptı.
Çekilin lan dedi.
4 kill.
Ben dedi buradayım dedi.
Oyuncunun olduğu biliniyor.
Lan
<laughs>
Peki Larok o kill'i başkası
optik dedi.
Lan optik.
alırsa kızmaz mı?
Rosa kızmaz bence.
<laughs> Yani herkese kızabilir. Rosa kız. Site'lara direkt hücum etmek işe yaramıyorken ortayı kullanacaklar.
30 seconds left.
4B.
Ve operatöre karşılaşacaklar.
Sucuk. Sucuk rahat dur sucuk.
Loversrock'ın pozisyonu ne kadar bozuldu, bu çok önemli.
Vallahi yersin bana.
Bu arada Loversrock kaçtı pozisyondan, Seven ilk kill almayı başarmış. Yakında Rose var. Birden fazla vuramadı. Şimdi geriye kaçan Loversrock.
Spike down B.
Harbiden Lovers Rock.
4v3.
Site'da Kraven'le birlikte oynayacak.
At bait şeye Kraven'e.
Sindirilmiş vaziyette oyuncular. Çok fazla süre kalmadı.
Player standing.
Loversrock'tan bir tane kill ve takas geldi. Seven
1v3.
10 seconds left.
totalde 4 vurmuş oldu.
Var mı?
Ve bu Pasifik için
Şey
Var mı?
Spike planted.
büyük win'i bula.
bir anahtar.
Simon için
Şimdi açıldı.
Var mı?
çözdüğü anda kazanır.
Smoke'ta bekliyor Cupid.
Smoke içi sıkıntı.
Larok da rakibinden bir hamle bekleyecek. Smoke'tan sonra yürüyecek büyük ihtimalle. Silah saklaması çok önemli değil. Round oynamaya bu arada inanılmaz riskli bir
Timing'e bak.
Timing inanılmazdı harbiden.
hareket. Yalnız kutu arkasına atmaya çalıştı Slover. Sağ köşeye atsa belki iki oyuncu birden etkilenecek ve ikisini birden yakalayabilirdi ama iki operatör tercihi.
Enti enti enti. Hadi çocuklar gelin.
Nasıl kick de donuyor ya?
Yakına doğru bir TP peek denemesi geldi Cupid'dan. Bir pop flash geliyor.
Kick'te küçük bir sorun var.
Bir oyuncu kaçtı ama Seven vurmayı
Allah Allah.
Böyle yayını falan geri atıyor.
başarmış. Takas gelmedi ve Larok geri çekilecek. KOT'si var. Hemen ipten geri kaçmaya çalışıyor.
Bende niye yok?
Heaven'a doğru burada Rose.
Bende drop yok gözüküyor.
Seven'ı yakalamış. Backside'de kalmaya devam edecek. Larok hala smoke olduğu için yardım edemedi.
Yo, seninle alakalı değil abi zaten ya.
Bu ara kick bozuk mu ya?
Ama çıkarmak istemiyor ve Ninja
Ha, Kick'te sorun var ya.
Ya da Restream
Heaven'ı
Yayınlar falan geri
bozuk.
kaldırınca
atıyor bazen.
Çok iyi başlangıç.
5 vs 4 avantaj devam ediyor yalnız. Yoru ultisi geldi çok hızlı.
Oo, Veli.
Of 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 of
Veyle ultisi herkes yakalanabilir. Rose,
Çok iyi lan.
of of.
Kraven. İki tane kill.
Of of of.
Larok bir tane vurdu. Alorant hala buralarda. Ninja'nın yardımı var 2 vs 2.
Plant yok.
Plant'in olmaması zaman kaybettirecek Pasifi'ye.
Alorante. Şimdi pozisyonu bıraktı. Loverstruck açıda avantajlı. Operatörle
Yapma be.
Anti lan.
Alorante.
Anti.
Üste git, üste baktı bir anlık.
Pasifik'in şu ana kadar en güvenilir eğimi gibi duruyor.
Ha?
Ve çıkışa doğru bir şimdi bıçak
Ayağına. Belli bir sınır içinden çıktın mı oradan
Metre var değil mi?
Loverstruck bunun önüne geçti.
aynen bildirim gidiyor.
Bir deşli silah bu arada yakına kadar geldi bu arada.
Kaç kere hakkın var? Yoksa hakkın yok mu?
Hapis olduğuna göre hiç hakkın yok.
Bir oyuncu ama çıkacaklar buradan.
Normal hapse girdiğinde hiç hakkın oluyor mu abi dışarı çık?
Sinet geri döndü.
Doğru diyorsun.
Loverstruck operatörle şu an gezmeye devam ediyor.
Mantıklı.
Sinet düelloyu kabul etti ve kazandı. Operatör belki en büyük tehdit ama ilk karşılaştığı tehdit değildi Sinet'in ve bu düello kendisi için ve takım için büyük bir endişe.
Seni çok bozmaz ama evden <laughs> çıkmaman şey.
<laughs>
Şimdi oyun B'ye doğru dönecek. Yalnız B tarafını kalabalık alırsa BBL savunması yine büyük bir şansı olabilir.
Sana şimdi sarabilir ha. <laughs>
Dışarı çağırıyoruz. Yok ya, ev hapsim var diyorsun.
A'ya bir drone çıkardı Ninja. Biraz da fake amaçlı.
Bahanen de var.
Hazır.
Lovers Rock burada operatöre kaldığı sürece o yürüme kararı var. Lovers Rock yürüyor. Main tarafından yürüyecek. Biz B'ye doğru bakıyoruz ama Lovers Rock birazdan rakiplerini görecek. İlk fight Lovers Rock tarafından başlayacaktı ama Seven hata yapmıyor.
Beyler ne oluyor ya? Aa.
Tamam.
Hemen Ninja baskısı.
Boyutu oradan dönüp hepsini vurmadı mı ya?
Buradan yürüyünce A'ya çevirmek istediler. Çünkü B'de hala ne oluyor side
30 seconds left.
Hızlı geldi.
tarafında bilmiyor kimse ama Loita şimdi 25 saniye gelen bir ulti.
Çok iyi oğlum. Bir dakika, şimdi işler değişir. İşler değişir. Ananı sikeyim, onu yemese.
Brimstone ultisi üzerine
Çok iyi
Oo, süper
paranoya gelecek.
flash, çok iyi flash.
Net yürümeye çalışacak.
Güzel flash, çok iyi flash.
Yavaşlatmasını attı.
Nice.
Nice.
Larok'tan bir headshot var. Cupid açıldı ama Seven vurmaya devam ediyor ve Alorante bitirdi.
One enemy remaining.
Bir daha aldık.
Yani Seven'la Alorante
Bir daha aldık Eko'yu.
Drone geliyor. Arkasından çıktı Larok. Bir mermi gönderdi. Hemen TP'siyle beraber uzaklaşıyor.
İyisin lan.
Seven smoke'lardan Larok'u yakaladı.
uzaklaştı diye düşündüm ben de, kaçamamış.
Yani TP ben de biraz daha böyle hani main içerisindedir falan diye düşündüm.
Çok yakın atmış lan harbi.
Bayağı main girişindeymiş.
Geldiği yerdeymiş. <laughs> Evet ve bir T ultisi Ninja'da.
Bir de böyle VL TP'sinin böyle bir efekti var ya, falan diye gidiyor böyle.
Evet. <laughs> Bir yere gidiyor.
Çok uzağa gitti falan sanıyorsun <laughs> aslında belki yakındaymış yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O kadar da uzak değil diye.
O da biraz kandırıyor bizi.
Tabii şu an hücum sanki B'ye gidecek gibi. B'de bir kamerası var Kraven'in bu esnada. Burada Pardon, kamerasını kırdı. Şu an göremedim. Ben mi yanlış baktım ilk etapta? Yani risk alındı. Tamamen A'ya yerleşildi. B'deki tuzaklara da güveniliyor sanırım bu esnada ama A'da ses seda yok.
30 seconds left.
Uzun zamandır da oyun A ekseninde dönüyor tabii ki. Ve şimdi 0 noktası atıldı.
Kimse yok A'da.
Bu arada T ultisi de harcanıldı. Çok uzakta kalacak. BBL bilmiyorum Sova ultisini Rose çıkarabilir mi burada? Plant sesini bile duymayabilirler.
Kraven ve Loverstruck silahlı. Belki.
Ve şu an plant alınıyor. Rose çıkarmadı ultiyi. Aslında çok az süre vardı.
Spike planted.
Yani ultiyi çıkarsaydı büyük bir kaos
Atılabilirdi lan ulti.
Evet, atılabilirdi bu arada.
söz konusu olabilirdi ama retake deneyecekler.
12 saniye.
İki rifle, bir tane Bucky, bir tane de Sheriff var ve yakına kadar geldi Seven.
Ne yapıyor?
Bir tane flash bırakacaktır. Onun işaretleyebilir. Büyük bir problem olabilir kendisi için paranoya.
Büyük sıçtı. Büyük sıçtı.
Kaçamadığını söyleyebiliriz. Kaçamadı. Kaçamadıktan sonra Loverstruck onu yakalayan isim. Ve şimdi 3'e 4. Sol ulti kararı geldi. Alorante yakaladı Loite'yi. Ultiden kaçındı. Ultiden iki ulti de son anda
One enemy remaining.
Ay ana.
kaçındılar. Cupid ikinci kez kaçınıyor ve ulti kullanırken Rose bütün arkadaşlarını kaybediyor.
Ah lan. Ah lan. Ultimizi de harcadık.
Sonrasında Ninja'nı vurmayı başardı.
Ve agro bir şekilde main'e geldi. Hemen TP'siyle beraber oradan uzaklaştı.
Tamam, kalabalığız. Çok güzel.
Loverstruck Cupert'ı yakalıyor.
Spike down A.
Hala oralarda kalacak. Yine gelen roketlerden kalmak istedi.
Kraven çok iyisin oğlum.
Cooper bu arada Alorante'yi yakalamış. Mid Lurk'te.
Seven'a dikkat.
Seven.
Seven'a dikkat.
Seven. Seven çok keskin. Gerçekten çok keskin.
Ne yapıyor oğlum eleman?
Ve Seven.
İnanılmaz.
Yanıyor çocuk ha.
Çok iyi vuruşlar. Tepki vermedi Klon'a.
Çok belli etti tabii koşarken. Klon inanılmaz bir cNed.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Double kill'e geliyor.
İkinci oyuncu da orada. Ve ikisini birden rahatlıkla yakaladı.
Eyvah eyvah.
Round'u 3 ve 5'ten Pasifik çevirmeyi başardı.
Beyler dağıldık. Ne oluyor ya?
Ama yani kontrol yok. Sayısı avantajı var ama kimse kontrol etmiyor.
Spike planted.
Yani o smoke'tan bir şey olur mu?
GS maçına yetişelim derken göte geldik.
Biraz geri mi çekilsem acaba?
Round olamıyoruz.
Hemen tek. 1'e 3'te.
Abi Valorant böyle bir oyun işte. Hiç önceden konuşmayacaksın ya.
Hemen yanında Ninja var. Takım arkadaşları da onu takaslamak için bekliyorlar.
Hiç belli olmuyor.
Hemen yaklaştı geldi. Wallbang'den headshot dedi ama skoru çıkardı. Sadece 4 canı var. Yürümeye çalışacak. Heaven'dan bait. Ve cNed 3
Enti enti.
Evet.
skorla. Bu kez Lurk'ten. Ama BBL Eko'ya düştü şimdi.
<laughs> Harbiden. Amık vıtıcın sucuğu.
4-3'te kalacak gibiydi sanki o seri ama oradan 5-4 oldu.
Bu arada Kraven yakalandı.
Yerinde gördüler.
Ultiye roket de geliyor.
Yapacak bir şey yok ona. Ekoyuz.
Alorante onu vuran isim. Ve peşinden Rose denemesini yaptı. Keşif oku ile beraber Larok müdahalede bulunmaya çalışıyor. Keşif oku görüş verdi. Larok
Abi.
Hadi lan.
hasar verdi ama yeterli değil. Kaçabildi Alorante, sonrasında yakına atılan bir tutulma bunun etkilenmedi. Rose ilk kill almaya çalışıyor.
Abi.
Takımı için bunu
Hadi.
Oğlum yemin ederim doable'dı lan.
başaramadı. Cupid Larok'u yakaladı. Seven pozisyonunda Loite'yi vururken artık Loverstruck tek başına ve onun yapabilecekleri de burada artık çok sınırlı.
Ah ah ah.
Evet, elinde iyi bir silah.
Spike planted.
Full kalkanı var ama Buraya doğru cNed geldi. Tam bakmadı, sonradan fark etti.
Enti.
Tam dönecekti. Galiba oradan bir piksel gördü.
Tebrik etmek lazım onların tarafından. Yeni takımlar için zor çünkü geri gelebilmek oyunda. Tekrar var olabilmek. Ve Larok denemesini yaptı. Geriye çekilecek. Larok bu arada neye maruz kaldı bilmiyorum.
Larok bir can.
7 canı var sadece.
Şey attı altına.
Tam oraya
Şey o şey attı.
Abi öldü bir de.
Roket mi?
roketler attılar. TP'si de geri dönünce roketlere düşmüş gibi oldu ve 7 canı
Ezber oyunu.
Okudular bizi resmen.
kalmıştı.
Ve Seven'da tamamladı vuruşu.
Evet, aynen öyle. Güzel bir karşı oyun diyelim.
Müthiş bir hamle oldu bu. Yani gerçekten çok beğendim bu hamleyi. Çünkü bunu Lovers Rock da yaptı biliyorsun.
Evet.
İki kere, üç kere denediler. Ve tekrar yapıldığında, üçüncü kez yapıldığında buna hazırlardı. Ve çok kolay bir entry oldu. VL ultisi yok aynı zamanda Larok olmadığı için.
B'ye dönüyorlar mid'den.
Ve orta kontrolü gelecek gibi B'ye biraz kalabalık savunma yapmaya karar verdi BBL. 3 kişi savunurlarsa yine biraz sorun çıkartabilirler Pasifik'e. Rose.
Çoraplarımı
Evan'da önüne doğru gelen
Nice lan.
giyiyorum ve roundları kazanıyoruz.
Veyle'ye çok net bir headshot. Hemen bir keşif. Ağırlaştırmadan da şu an için etkilenmedi. Oradan bir wallbang denemeleri.
Nice.
Nice lan.
Kraven'den Seven cevap verdi.
Çok iyi oğlum.
Spike down B.
Loita vurmaya devam ediyor. Cupid bu arada çıkacak
Player standing.
Helal.
smoke'tan Loita vurdu.
3 v 1.
Valorante'de main tarafında yeri belli.
30 seconds left.
İşaretlendi. Kafesten yürümeye çalışacak. 1'e 3. 25 saniyesi var. Çok zor bir round artık. BBL kazandı diyebiliriz herhalde.
Tabi tabi.
Yani 20 saniye olmasa hani belki bir oynama şansı olabilirdi de bu kadar az süre kalı Levante'nin oynama şansı
Spike da bizde, imkanı yok.
Yani Pasifik'in de geçmeye çalıştığı yer çok zor bir yer yalnız.
pek olmayacak.
Yani entry bulduktan sonra.
10 seconds left.
Bir gap'le karşılaşmayı umdular.
Ya oralarda bazen biliyorsun oyun takımların regroup yapması lazım tekrar.
Vursak güzel olur bu arada ya.
Yani mainlere dönüp tamam entry aldık.
Biz kill vermeyelim de para sıkıntımız var çünkü.
Bunun çerçevesinde klasik bir set oynayalım gibilerinden.
Çok güzel Kraven.
Güzel.
Bravo oğlum.
Kraven son Çünkü yani
Nice, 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 nice.
Last round in the half.
o dar açılardan yetenek nasıl bir round izleyeceğiz.
Haydi.
Larok Windows'a doğru bir oyun var.
Aa.
Çıktık.
Araştırmasını gönderdi. Bu arada herkes parladı ama Ninja Wing'lerde başarılı.
Abi. Tamam. Loversrock, Loversrock. Oy çok iyi oğlum.
Loversrock yürüyor. Araştırma etkisinde hala tabii ki rakipleri.
Nice.
Orada açıktı Larok'la birlikte.
Last player standing.
Evinde
cNed yalnız Windows'dan vurmaya devam ediyor.
Pencere. Pencereyi unuttuk.
Orayı bıraktılar ve cNed koştu.
Evet.
B site aldı.
Seven 42 canlı, cNed 77 canlı. Kraven'in tabii her yerden gelebileceğinin farkındalar. Özellikle cNed bu kadar dip bir kontrol almışken artık bakacakları ilk yer haritada A site'ın tabii girişi olacaktır.
Kraven alabilir. Kraven alacak bu roundu, izleyin. Sadece izleyin.
A main olacaktır. Kraven pencereden mi yaklaşacak? Hayır, altıdan yaklaşacak. Şimdi iki oyuncu Heaven'a doğru çıkma kararı verdiler.
Beraber oynuyorlar. Gördü mü? Gördü galiba ya.
Kraven Danger'dan atlayabilir.
Gördüler ya.
Ses vermedi. Bu arada Kraven çok ters bir açıda kalabilir kendilerine göre. Şimdi hamle var ama Kraven göremedi Seven'ı.
NT, NT.
Yani iki kişi yürüyecekler sürekli zaten bütün map.
NT 7-5.
Ve şimdi pistol roundundayız.
Aynı zamanda powerbank.
İkinci yarıda taraflar değişti. Pasifik savunma yapacak. BBL ise hücum edecek.
Hadi oğlum. Pistol önemli.
Ninja drone'la tespit etti. Şimdi Loversack TP kullanıyor. Site'de bir başka TP Omen'dan Cupid. Yeri burada çok iyi değil aslında. cNed açılacak ortada.
Abi çok iyi timingledi.
Onu bekler mi? BBL burada geri dön.
Abi
Şu an cNed'i vuracaklar.
bekliyoruz. Nice lan.
Nice lan.
İlk kill geldi.
Son anda durduk,
Önemli bu arada.
Loita'dan geldi ve B'deki bu baskı Pasifik oyuncularını açığa çıkardı.
bekledik.
Evet, orada kamera da vardı. O da biraz belki denge bozulmuş olabilir.
Çok iyi, çok iyi.
Tam göremedik cNed. Bir başka bir yere bakıyordu galiba sanki ama. 5'e 4.
Bir de oynuyoruz.
Şimdi B speed taktiği yapacak gibi sanki BBL. Cupid Smoke'la bekliyor. Onu A'ya gönderdi.
Duyduk.
Anladı.
Tapit geçişine bakacak bir yandan.
Duyuluyor mu lan atarkenki sesi Sami?
Çok yakında duyuluyor abi.
Öne doğru hemen gelen info bu arada Seven Rose'u
Omen'ın flash'ı. Ay smoke.
Boz öldü.
yakalamış. Hala Heaven'da kalmaya devam ediyor.
Nice.
Alorante.
3 ve 2.
Spike down B.
O da Şeriflerle yardım etti. Seven asistlerini aldı.
Spike.
O Spike'ın main tarafına alınması lazım. Alorante hala burada.
30 seconds left.
Dert.
Takım arkadaşı Windows'dan yardıma geldi. Dikkat çekiyor ve Alorante vurmaya devam ediyor. Laro 45 canla beraber. Üzerinde Alorante geldi ve 4 skor çıkardı.
Dert. Dert.
<laughs> Lorante'den inanılmaz bir an.
Buraya üçledi yalnız. Pasifik. Laro map'in dışından bridge'e kadar geldi. Yalnız Ninja roketler ve Alorante'nin yardımı cNed derken skorlarla birlikte sorun sadece Ninja'nın.
Öldük am. E koyduk. Hadi bakalım gun round. Şu an başlamamız lazım.
Evet.
Onun sofası. Pasifik bir agro ile başlamak istedi. Tutulma var. Buradan TP ile bir şekilde çıkmayı başarıyor. <laughs> Keeper tutulmayı yese de
Her şeylerini harcadılar.
ardından geri kaçacak. Tabii smoke'ları harcamak zorunda kaldı.
Evet, 1-15. Ortaya yakın gelen bir cNed
O kameranın orayı görmemesi.
Bizim takım Pearl'de gerçekten çok iyi de 2-0 kazansaydık güzel olurdu be.
dışında map'te herhangi bir aksiyon olmadı diyebiliriz.
Oo, Seven.
Yani belli olmaz, hala bitmedi map de.
Seven mid'i tamamen aldığını gösteren bir baskı hareketi bu.
9-5. Hiç belli olmaz.
Şu an Pasifik'in midde bağlantısı kalmadı. Evet, tuzakları var. Ama
B savunmasına bakar mısın ama? Yok.
ya tabii rotasyon çok yakın be. Şu an birden 3 oyuncu site'da varlık gösterebilirler. Loversack
Bravo. Çok iyi
Oo,
A'da bu arada
entry.
ters de.
Çok iyi entry.
lurk'ü başarıyla gerçekleştirdi ve Cupid'ı vurmayı başardı.
Abi B'deler hala. 3B'ler.
O yalnız bunu fake olarak kullandılar. Ama dönmüyor. Burada Larok var. Üstünde oyuncular var.
Üstün lan.
Skor geldi 30 saniye.
Allah'ım ya.
B tarafında.
30 seconds left.
Aa şimdi dönüyorlar.
Ama A sanıyorlar.
Evet, şu an gereksiz bir reaksiyon.
LOL. <laughs>
Sadece oraya Vele bırakıldı sandılar.
İnanılmaz.
İstemeden fake atmış oldu <laughs> bir anda
Yalnız yürüyor cNed. Bakan yok şu an. Evet, şimdi gördüler. Bir tutulma kararı var.
Çok iyi.
Loversrock bu arada destekledi arkadaşlarını A'dan
O ne ya?
Aa.
yine Ninja'dan harika bir tek bu mesafede. 2'ye 3, Seven arkada. Elinde Stinger varken işi hiç kolay değil. Bir flash kullandı.
Ne yapıyor?
Yalnız Rose'u vurdu. Rose neden bu kadar dikkatsiz?
Ne?
Döndüğünü düşündü herhalde ama.
Rose oradan gözükmez zannetti herhalde.
Şimdi 2 vs 2. Oraya doğru gelen bir yavaşlatma var yine fakat Loita çok keskin.
Çok iyi.
Seven yaklaşmayabilir. Biraz daha exit oynayabilir. Zaten süresi de geçti. Oradan bir silah alacak. Ama çıkışlarına doğru bakıyor.
Çıkartmayın onu.
Yine çok keskin.
Vay arkadaş, Seven'la yani.
Seven.
Nedir Seven?
Seven
Okey, round'u aldık.
Bugün yanıyor bu arada ya bugün.
Fena
acayip oluyor yahu.
Maç.
yanıyor ya bu map.
Yani
Karar verici bir round. Bonusunu kaybetti Pacific.
O nasıl okmuş lan öyle?
BBL tekrar ikinci yarıda round aldı.
sadece bir tane Vandal var satın alımda.
Aa. Güzel okmuş.
Evet. Guardian'lar. Tabii yarım zırhlar da var aynı zamanda. Yani cNed o yüzden outlaw'lu. Yine biraz mid baskısı. Ninja'nın drone'u kırıldı.
Mid'e nasıl çıkılacak bir daha? Bütün her şey gitti. Sadece bir smoke ajanı var tabii BBL'de. Ve Loita'nın smoke'unu her yere kullanamazlar öyle haritada.
Evet.
Ve drone'u ortaya kullanarak şu anda çıkmaya çalışıyorlar ama tek bir drone'la ortaya çıkmak hiç güvenli değil ama
Gördü mü? Çok iyi be.
Nice.
Larok o kadar uzak bir mesafede Guardian'la asla kolay olmayan bir kill aldı.
Müthiş düel. A dönüyoruz. A'da ikiler.
Evet.
Ve pushluyorlar.
Böyle bir giriş lazımdı. Böyle bir vuruş
Gelsenize
Ayık kalın oğlum.
lazımdı.
gelin almayın. Evet.
Yalnız A'dan şimdi iki oyuncu yürümeye çalışacaklar.
Ayık kalın oğlum. Ayık kalın oğlum.
Buraya bir şey çıkmayacak gibi. Kontak yürüyecekler gibi. Dikkat çeken Ninja var arada.
Abi.
Tek başına kaldı Alorante.
Nice.
Kalabalık gelince skor gelmedi.
Nice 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 nice.
Larok
Çok iyi trade.
Nice, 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 nice,
Çok iyi trade.
3 skorla beraber.
nice.
4 ve 2. Çok iyi döndük.
Şu Seven denen eleman yaşıyor yine de dikkat de.
Round'un yıldızı diyebiliriz.
Yo yo, save'leyecekler
Canlı
Adam yanıyor şu an.
ya.
alacaklar.
O kadar kritik bir kill aldı ki cNed çok da avantajlıydı Outlaw'da.
Save'leyecekler.
Evet.
Evet, nice.
Larok
Para
Güzel güzel hadi.
<clears throat> düşmüş olsa Outlaw'a, tek bir mermiyi yemiş olsa şu an roundda böyle bir
sıkıntıya giriyor.
Aa, Galatasaray maçı da başladı lan.
hamle görmeyecektik. Büyük ihtimalle kaybedecekti BBL o fight'tan sonra. Çok zor olacaktı tekrar toparlamak çünkü drone bile yoktu ellerinde artık.
Onu da açayım yana.
Aynen öyle. Evet, 7. roundu geliyor BBL'in. Böyle bir seriye ihtiyaçları var ikinci yarıda. Üst üste ikinci roundları olacak. Başladılar sonra Loversak'ı bıraktılar buraya. O Outlaw ile biraz arayacak.
Kritik round.
Şu an 3 tane rakibinde yarım zırh var.
Ve şimdi Ross B'nin temizliyor. Yine Lurk'te şu anda Loversack fakat bu sefer Seven onu fark etti ve B'ye doğru Larok ilerleyecek, bir tutulma var.
Ay.
Bunu kullandı, arkadaşlarına yardıma geldi. Smoke'tan çıkmaya çalışacaklar ve gördü rakibini.
Çok sıkıntı bura. Nice.
Birebir takas. Kutuda iki tane oyuncu var. cNed yakın. Daha fazla ilerleyebilecek mi? BBL site'da cNed onları tutmaya çalışıyor.
Nice oğlum. Nice lan Kraven.
Kraven'den gelen kill, Kraven ardından Ninja'yı da vurdu
Of.
Aferin oğlum, aferin sana.
ve Seven'la.
Aferin lan sana.
Şu anda Alorante aksiyondan biraz uzak. Seven en azından site'e kadar geldi ama Alorante oldukça uzakta ve Kraven onu duyuyor olabilir.
Amına koyayım, kilidi açtı resmen ya.
Ve görüş var Seven üzerinde, onun nerede olduğu belli.
Güzel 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 güzel.
Plant alındı. Rose'da iki tane şok oku ve ayrıyeten bir Sova ultisi var. Sova ultisiyle Seven'ı tagleyemedi.
Çok iyi ulti. Ah teglese.
Ben üzerinde sandım ulti. Bu arada Alorante'den bir birim ultisi ve Kraven
Yapma Kraven.
Abi.
Oo, yalnız 2 vs 2'de Rose'un canı az. Seven bu arada yere kadar
Çok iyi.
Nice.
alacaktı ama Loita fark etti. Hemen koştu, müdahale etti. Yalnız Rose main tarafında
Abi.
Hadi be.
Abi.
geçtiğini düşündü galiba. Ben Danger'a kadar gideyim, hani oradan geri çık post plant oynayayım dedi ama Alorante daha yeni geliyordu.
Kapalıydı ya, o yüzden geçmek istedi. <clears throat> Ay amına koyayım ya. Hadi oğlum.
İnanılmaz bir şu an. Yine bir drone. B tarafında hızlı bir hücum olacak gibi bu sefer içeride bir aktif savunma olmadığını söyleyebiliriz. Site tarafında en azından. Ve şimdi Laron değişiklikte bu pozisyonu aldılar. Ardından da ultiyi harcadılar ok hemen. Ve dip kontrolde gelmiş oldu B site'a. Karşılık olarak bir K ultisi açılabilir. Drone yakında bir oyuncu isimde de görüş var bu arada ama pozisyonda hazır kimse yoktu ateş etmek için. Loverstruck yakında. Kraven'in tabii aktif tuzakları da var. Site'ın içinde mi dışında mı oynayacak? Şu an K ultisi açılmış vaziyette. cNed görüldü mü? Biraz hasar var. İlk kill Larok'tan geldi ama bu K ultisiydi.
Güzel. Kaldıracak mı?
O yüzden kaldırılacak Seven.
Kaldırdı bile.
5'e 4. Avantaj Pasifik'in. Site'e baskı arttıracaklar. Bir flash var. Smoke'tan anında çıkılabilir. İlk önce gelen Alorante Loverstruck bu arada arkadaşının
Nice.
Aferin.
takasını aldı. Cooper 3.
Güzel 2v2.
kill bu 2-2 2-2 oldu pozisyon. Rose'da bir şerif var. Lovers'ın önündeki smoke
Smoke atıldı.
Abi nesin Seven amına koyayım ya.
kalktı ve Seven onu vurmayı başardı. Rose'un işi çok zor. Yarıya kadar çoktan alındı ve Fule'de gidilmek üzere, artık bir ihtimal kalmadı. BBL için ve Pacific 11-7 yaptı.
Mermi attırmıyor herif ya.
Fark 4.
Ya tabii.
Artık bu round
Ölüm kalım artık ya burası.
Evet, şimdi ortaya doğru bir hemen kafes atıldı Kraven'den.
ölüm kalım roundu. Bunu da verirsek map GG.
Yalnız midden yürüyor şu an Pasifik oyuncuları. Bunu hiç beklemiyor şu an BBL. Kraven oraya bakıyor ama böyle bir hareket beklemeyebilir. Alorante geldi. Arkasında Seven da var. Kraven kesiyor ama timingi yedi.
Oo.
Yani bir aşağı bir yukarı tabii ki timing olma ihtimali var ve Alorante entry buldu.
Helal.
Loverstruck bu arada yalnız seviye yakalamış A'da.
A'dan da entry.
Tabii akıllar bir anda A'da. Acaba A mı gelecek? B'de hala savunma hamleleri var. Sesler B'ye doğru geliyor. Cupid yakın mesafe. Ağırlaştırmayı da attı, geri döndü ama Seven yardımda yine. Takım arkadaşını korudu ve Seven ikinci,
Seven'a bak.
Ya bu
Seven'a bak.
üçüncü killer geldi
neymişsin sen
Seven
Seven'dan.
ya?
neymiş oğlum?
27 oldu.
İnanılmaz. İnanılmaz bir performans Seven'dan ve Alorante
Kaç vurdu eleman?
27.
ile Seven bu rounddaki bütün killleri.
Şimdi gelen bir KO ultisi. Loverstruck ultiyle çıkacak ama çıkana kadar bayağı hasar aldı. Bir şekilde hayatta kaldı. 18 canla beraber.
Yani
Biraz rakibi de geri ittirdi bu hamleye karşı ama yani rakibi geri ittirmek için Yoru ultisi çok pahalı bir ulti.
Bu ulti lazımdı hücumda. Evet. Ve Ninja'da roket var. Bunu kullanacak. Şimdi Larok o da içeri giremedi ve A hücumunu bozacaklar tabii ki. BBL oyuncuları oyun tekrar B'ye doğru gidecek gibi duruyor. Herkes ağır ağır B'ye yaklaşmaya başladı. 55 saniye var. Omen ultisi main'e atıldı ve main'in içinde hiçbir hücum oyuncusu görülmedi. Bu da tabii bir reaksiyon doğuracaktır.
Dönecekler. Hızlanmamız lazım.
B'ye doğru ilerlerken hızlıca BBL şu an site'da Alorante var. Alorante bir kill alırsa ultisi gelecek, yanıcısı duruyor. İki tane de smoke olduğunu hatırlatalım ve Steam'i hali hazırda mevcut. Kraven lurk pozisyonunda A'daki savunmacıyı gördü. Hızla gelen birisi var ona doğru ve şimdi Alorante. Onun cross'una çıkılacak.
30 seconds left.
A'daki lurk oyuncusu düşürüldü. Ve şimdi Alorante Loita'yı yakaladı. Rose'dan gelen bir tane takas. Loversack ilerledi. Dip kontrol etti ama cNed Heaven'da onu gördü ve ardından ultiyle birlikte site'e doğru ilerleyecek. Plant'i engellemek istedi. Ve peşinden şimdi Ninja,
One enemy remaining.
GG.
Laro ve cNed de Rose'u
Enti oğlum enti.
1-1 Pearl'e geçiyoruz.
yakalarken